Hepinize merhaba arkadaşlar. Anneme şu anda televizyon kırık şakası yapacağım. Anne, geldin mi?
Yok, gelmedim, ben ortada
Ya anne. Biz ablamla abimi tutamadık. Abim kaşığı aldı, televizyonu bir vurdu.
Yalan söyleme.
Gel bak istersen.
Yalan söyleme.
Ya nasıl atayım? Gel televizyona bak.
Yalan söyleme.
Ya yalan neden söyleyeyim? Yalan neden söyleyeyim? Görmüyor musun? Televizyon kırıldı.
Allah belanı versin.
Aldı kaşığı vurdu.
Gerçek mi?
Vurdu gerçekten. Vurmasa neden böyle olacak?
Allah belanızı versin. Tüh, gitmiş.
Televizyon gerçekten kırıldı. Ana. Böyle televizyon izliyordum ben. Abim geldi birden kaşığı vurdu. Ondan sonra daha fazla vurmasın diye çektik ablamla biz onu.
Tüh.
Arkadaşlar, annemi çok fena şakaladık. Anne, anne, nasıl hissediyorsun? Şakalandın şu anda.
Çok kötü hissediyorum. Televizyon kırıldı sandım.
Arkadaşlar, başka videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha geçen babamı kışkırttım. Bugün de annemi çok şaşırttım. Annem böyle çok şaşırmış televizyon kırıldı diye. <laughs> Başka videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.